Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Mert Öcal Sude Burcu aşkında son dakika gelişmesi. Herkes unuttu, o unutmadı, yer gök resmen sallandı. Neler oluyor? T V sekiz ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da aşk yaşadıkları ortaya çıkan Mert Öcal ve Sude Burcu aşkında son dakika gelişmesi yaşandı. Herkes unuturken, bir tek o hatırladı ve yeri göğü inleten bir açıklamada bulundu. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasına Nisa Bölükbaşı'nın en yakın arkadaşı Makbule Şakalakoğlu'yla sevgili olarak gelen, Survivor'da ise Sude Burcu'yla aşk yaşadıkları ortaya çıkan Mert Öcal, televizyon dünyasını sallamıştı. Sude Burcu ise aldatıldığını bildiğini ama yine de sevdiği adamın yanında olmak istediğini açıklamış ve Mert Öcal'ı kabul etmişti. Peki, Sude Burcu ve Mert Öcal ilişkisinde ne oldu? Survivor yarışmasında Sude Burcu ve Mert Öcal yüzleşmişti. Sude Burcu ise Mert Öcal'a mesafeli durmayı seçmişti. Mert Öcal ise çıkışta kendisine her şeyi anlatacağını açıklamıştı. Sevgililer Günü'den Sude Burcu'ya çiçek veren Mert Öcal'a ilk tepki aldatılan isim Makbule Şakalakoğlu'nun yakın arkadaşı Nisa Bölükbaşı'ndan gelmişti. Nisa Bölükbaşı araçları yumruklayarak, "Bu bana yapılsa hiç sorun değil ama kardeşime yapılıyor," sözlerini dile getirmişti. Şimdi ise Mert Öcal, kötü günlere bir sünger çekerek şok bir paylaşımda bulundu. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor Sude Burcu'nun doğum gününü kutlayan Mert Öcal, "Doğum günün kutlu olsun. Bütün hayallerinin gerçekleşeceği bir yıl dilerim. İyi ki varsın," açıklamasında bulundu. İlk kez Sude Burcu'yla paylaşım yapan Mert Öcal ağızları açık bıraktı. Aşklarına son gaz devam ettiklerini kanıtlayan Mert Öcal'a yorumlarda gırla geldi. Birçok kişi ikilinin bu pozunu çok beğendiklerini dile getirdi. yirmi dört yaşına giren Sude Burcu'nun sevgilisi Mert Öcal ise otuz dokuz yaşında. Aralarında on beş yaş olduğu bilinen çift tam gaz aşklarına devam ediyorlar. Sizler Mert Öcal'ın Sude Burcu için yapmış olduğu bu paylaşım hakkında neler düşünüyorsunuz?